Kapat gözlerini, kimse görmesin. Yalnız benim için bak yeşil yeşil. Gözlerin kimseye ümit vermesin. Yalnız benim için bak yeşil yeşil. Sokağa girdiğimizde nostaljik bir havayla karşılaşıyoruz. Niğde'nin en eski tarihi sokağından biri olan Cullas Sokağı'nda muhteşem bir koku aldık. Bu kokunun nereden geldiğine şöyle bir bakarken Cihangir Kafe'deki kumda kahveden olduğunu gördük ve şimdi kumda kahvenin tadına bakacağız birlikte. Bu tarihi kafe Cihangir Kafe'nin kurucusu, sahibi Esra Cihangir'le birlikteyiz. Esra Hanım, kahveler için öncelikle teşekkür ediyorum. Kafeyi kaç yıldır işletiyorsunuz?
Aşağı yukarı bir senedir işletiyoruz.
Bu kafeyi kurarken ne düşündünüz? Neden bu kafeyi kurmak istediniz?
Biz eşimle ben aslen Konyalıyız. Konya'da böyle mekanlarımız çok fazla. Niğde'de neden olmasın dedik. Hem de Niğde halkına bir katkımız olsun dedik.
Peki Cihangir Kafe dediğimiz zaman aklımıza ilk gelen şey ne olmalı?
Kumda kahve olmalı kesinlikle. Herkesi bekliyoruz. Kumda kahvemizin tadını alan, duyan tekrar geliyor zaten.
Kokusunu alınca biz direkt geldik. Tadı da gerçekten söylediğiniz gibi çok güzel. Aktiviteleriniz var mı burada?
Her hafta farklı gruplarımız geliyor. Haftada bir günde, bir gecede daha doğrusu sıra gecelerimizi yapıyoruz. Etli çiğ köfte eşliğinde sıra gecesi yapıyoruz. Değişiklik olsun istedik. Biz normal mekanların daha dışındayız. Öyle gelip herkes isteyen görebilir.
O zaman Niğde'de her yaş grubundan herkes buraya gelmek istediklerinde, bir çiğ köfte yemek istediklerinde, bir kumda kahve içmek istediklerinde ya da sıra gecesini özledik hani onu bir yaşayalım dediklerinde Cihangir Kafe'yi rahatlıkla bulabilirler.
Kesinlikle bulabilirler. Hani bulunmayacak bir yerde değiliz. Kahvemizin kokusunu hisseden, duyan zaten herkes geliyor.
Organizasyonları yaptığınız alan burası galiba.
Evet, kesinlikle aktivitelerimizi bu alanda yapıyoruz. Bütün özel Düğün hariç bütün organizasyonlarımız burada yapılıyor. Ayrıyetten malum artık evlerde hiç sobalar doğru dürüst kalmadı. Hani genellikle kalorifer, doğalgaz. Kış günlerinde özellikle sobanın üzerinde kestane, sobamızın içerisinde patates yapıyoruz. Misafirlerimize de ikram ediyoruz. Çay eşliğinde çok da güzel oluyorlar.
Hüseyin'ikten çıktım şehir yoluna, can ağrısı tesir etti canıma yaradanım. Merhamet et kuluna, yazık oldu. Yazık şu genç ömrüme, bilmem şu feleğin bana cevrine. Yazık oldu, yazık şu genç ömrüme, bilmem şu feleğin bana.
Biz de bu kahvenin tadını aldık. Gerçekten muhteşem, kokusu olduğu kadar muhteşem de bir tadı var. O zaman Niğde'nin bu nostaljik sokağındaki nostaljik kafesinde, Cihangir Kafe'de canlı müzik eşliğinde ya da çiğ köfte eşliğinde sabah kahvaltıları da var. Esra Hanım'la muhabbet etmek isterseniz buradayız efendim, Niğde merkezde.
Hüseyin'ikten çıktım şehir yoluna, can ağrısı tesir etti canıma yaradanım. Merhamet et kulu.